Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir ağaç aşılama yöntemleri videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle beraber başından sonuna kadar Z aşısı veyahut da yanaştırma aşı olarak da geçen aşının uygulanışını ve sonucunu aynı video içerisinde sizlere göstereceğiz ve bu esnada aşı yapmanın püf noktalarından bahsedeceğiz. Bu Z aşısını üzüm asması üzerinde gerçekleştireceğiz. Elimizde damızlık bir parça var. Karadeniz üzümü ve burada da yine balkonumuzun üzerine sarması için büyütmeye çalıştığımız bir üzüm var. Bu İzmir üzümü, çekirdeksiz üzüm olarak da geçen üzüm. Bunu şimdi tepesine bir aşı uygulaması gerçekleştireceğiz ve Karadeniz üzümüne çevirmeye çalışacağız. Şimdi hemen çubuğumuzu da şöyle bir budama işlemi gerçekleştirelim. Hazır aşağıya indirmişken bu çekirdeksiz üzüm yavaş büyüyor ve çok çabuk yapraklarını döküyor. Karadeniz üzümü ise bakın kocaman yaprakları oluyor. Gölgelik için son derece uygun. Aralık ayında olmamıza rağmen neredeyse Ocak girecek. Bakın hala üzerinde yaprakları tam tekmil duruyor. Artık yavaş yavaş yaprakları kötü olmaya başlamış ama bu İzmir üzümü yapraklarını dökeli bayağı uzun zaman olmuştu. Şimdi bir uygulama yapacağız. Tabii ki uygulama yapmak için aynı kalınlıkta olması gerekir. Şu alana aşı yapmayı diye düşünüyoruz. Bakın şu alan, şurası sanki daha uygun gibi gözüküyor. Onun için biz şu alt tarafı kalın alanları keseceğiz. Şurası uygun gibi şuradan keseceğiz ve şuraya bir Z aşı uygulaması yapacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Her iki çeliği de yan yana koyuyoruz. Aynı kesim açısını yakalamamız için yan yana koyduk. Hızlı bir şekilde kestik. Ve bakın şöyle bir tam açıyı yakaladık. Şimdi bu uç tarafın en ucundan geriye doğru bir miktar kabuğunu kaldırarak açıyoruz. Bakın yaklaşık 2 santim civarında açtık. Bu şekilde. Aynısını buraya da uç tarafın ucundan geriye doğru yaklaşık 2 santim boyunca açacağız.
Burada da yaklaşık 2 santim oldu. Şimdi bakın şöyleydi. Şöyle bir kesim uygulamıştık. Böyle çubukları şöyle yapıyoruz ve şuradan aşağıya doğru yanaştırarak bakın yanaştırma aşı yanaştırdık, birbirine değdirdik ve dikkat ederseniz şurada bir Z şekli oluştu. İşte Z aşısı bu. Şu kabuğu buradan, şu kabuğu da buradan şöyle kapatıyoruz diğerinin üstüne ve böylece sarıyoruz. Z aşısı da bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. İşlem tamamlandı. Tepesine de bir aşı macunu sürelim. Aşı macununu bakın nasıl sürüyorum. İşte tamamdır. Evet. Aşımızı yaptıktan sonra geri tekrar bağlayalım. İnşallah aşımız buradan tutacak. Aşağısı İzmir üzümü, yukarısı da Karadeniz üzümü olacak. Bekleyip göreceğiz. Yanaştırma Z aşımızın uygulaması sona erdi. Videomuzun devamında bu aşının nasıl tuttuğunu göstereceğiz sizlere. Sevgili arkadaşlar, yanaştırma Z aşı uygulamamızın tutma süreci devam ediyor. Aradan tam bir ay geçti ve gördüğünüz üzere herhangi bir çelikte ilerleme ve gelişme yok. Şu anda Ocak ayı içerisindeyiz. Zaten bu aşı tutmuş olsa bile bu dönemde sürgün vermez. Çünkü diğer taraflara bakın, oralarda da herhangi bir yaprak çalışması yok. Ocak ayı değil de belki Şubat ayı gibi veya Şubat sonu gibi bu çeliğin tuttuğu takdirde sürgün vereceğini ve büyümeye başlayacağını tahmin ediyoruz. Şu anda biraz beklemeye ihtiyacımız var. Bir ay sonraki hali bu şekilde. Sevgili arkadaşlar, Z aşı uygulamamızın üzerinden yaklaşık 4 veya 5 ay geçmiş olabilir, tam bilemiyoruz. Aşımız tutmadı. Önce bir gösterelim size. Biraz da tabii olumsuz hava şartlarının etkisi de vardı. Bütün dalları, yeşil dalları kırıldı. Bakın biz en tepe noktasına şöyle bir aşı uygulaması yapmış. Bu aşıyı da Z aşı tekniğini kullanarak yapmıştık. Burası tutmadı. Bunu buradan çıkarttık. Neden tutmadığına şöyle bir göz atalım.
Ne olmuş olabileceğine dair belki bir fikir edinebiliriz. Bakın aslında bir miktar ilerleme olmuş. Yani kaynama adına hareket var. Gerçi alt taraf da kurumuş arkadaşlar. Bakınız yani normalde kaynama olmuş burada. Kaynama olmuş ama aşı yaptığımız yer kuruduğu için buraya güç ve enerji gitmemiş. Dolayısıyla aşı devam etmemiş. Aşı yaptığımız filiz kurumuş yani. Burada kaynama var. Kaynama olmuş ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Aşılar çeşitli nedenlerle bazen de nedensiz yere tutmaz. Tutmayabilir. Bu Z aşısının tutmamış hali, kötü örneği. Şimdi isterseniz gelin aynı yöntemle yapmış olduğumuz başka bir başarılı Z aşı uygulamasını gösterelim. Hadi şimdi oraya gidelim. İşte geldik aşı alanımıza. Bakın biz aslında Z aşısını burada gösterecektik. Hatta videoyu çekmeye başladık. Ama burası çok dardı böyle. Hem kameramanın hem de benim buraya sığmam çok mümkün değildi. Doğru açıyı da belki yakalayamayız düşüncesiyle Z aşısını asma üzerinde gösterelim. Ama başladığımız işi de bari ben aşıyı yapayım, videosunu başka yerde çekelim falan demiştik. Bu uygulamamızı Z aşı şeklinde yapmıştık. Bakalım şöyle açalım. Bu sürgün vereli yaklaşık 1,5-2 ay falan oldu arkadaşlar. Ben arada bir suluyorum. Burası kurak bir yer. Biraz daha çok sulamak gerekiyor tabii ki. Bakın gördünüz mü? Aynı Z aşısı şekliyle yapmıştık ve kalemimiz tuttu. Z aşılarını biraz daha böyle ince dallar üzerinde deneyebilirsiniz.
Yani mesela şöyle bir incelikte bir dalınız var. Z aşısı için gayet uygundur. Biraz kalın dallar, şu şekilde olan kalın dallar çok fazla uygun olmamakla birlikte aşı mantığına uyarak ve püf noktalarına dikkat ederek aşı yaptığınız takdirde her türlü aşı tutar. Ama ince dalların tutması ve sürgün vermesi daha kolay olur. İşte başarıya ulaşmış fakat çekimini yapamadığımız bir Z aşı örneği. Bizim yaptığımız çekimdeki uygulama başarısız oldu ama bu başarılı oldu. Z aşısını bu şekilde yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, aşı yapmanın envai çeşit yolu, yöntemi, tekniği vardır. Bunlardan birisi de Z aşısıdır. Videomuzda gösterdiğimiz şekilde Z aşılarınızı yaparsanız büyük bir ihtimalle başarıya ulaşırsınız. Bizden size tavsiye. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir ağaç aşılama yöntemleri videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.